Selam dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz dostlar? Ben de iyiyim. Bugün de gördüğünüz gibi bir kayanın başındayım. Şöyle yüksek on beş yirmi metre yüksekte bir kayanın başındayım dostlar. Burada ne yapıyoruz? Burada yine geziyoruz dostlar birlikte. Şöyle bir ortamı da görün arkadaşlar. Şöyle bir manzarayı da görün. Ve burada tabii her yerde olduğu gibi burada dikkat çeken kayalar var dostlar. Birlikte bakacağız. Neler var neler yok. Hemen önümüzde çok değişik bir işaret taşı gibi bir kayamız var. Onu önce bir inceleyelim bakalım birlikte. Şöyle arkadaşlar dikkat çeken bir kaya türü. Burası neymiş diye bakıyorum. Şöyle bir etrafını bir gezelim. Şöyle bir uçurumun kenarında dostlar. Şöyle de bir manzarası var. Bu artık neyi sembolize ediyor bilemiyorum ama değişik bir kaya olduğu için gösterdim dostlar. Ve yolumuza devam edelim bakalım. Hemen şurada bir kayamız daha var. Onu da bir görelim. Asıl dikkatimi çeken yer orasıydı. Şöyle bir ortam var arkadaşlar. Şöyle bir kayamız var. Üstte bir kapak gibi yerler var. Şurada da bir yanda bir kapak gibi yer var dostlar. Onları göstereceğim ama şurada bir değişik bir işaret var. Bir murç izi var dostlar. Şöyle bir görün dostlar. Hemen yan tarafına bir geçelim. Burası kapatılmış bir yer gibi gözüküyor bana dostlar. Bunun altında bir mahzen var. Bir e, kapalı mezarım var. Şöyle birlikte bir bakalım arkadaşlar. Çok değişik bir yer. Şöyle ortasında değişik girişler var ama çalılardan pek gösteremiyorum orayı. Şöyle de bir kayamız dostlar. Üstünde bir kapak var.
Ama burası bir mahzen oda olabilme ihtimali var dostlar. Çünkü altında şöyle bir dikkat çeken bir yer gördüm. Oraya birlikte bir bakalım. Şöyle bir iki kayanın ortasında şöyle bir yer var arkadaşlar. Önce orayı bir görün. Sanki burası büyük bir yeri kapatıyormuş gibi dostlar. Şurada da hemen kayanın üstünde de şöyle bir set var. Ama dostlar şimdi size göstereceğim yer bu kayanın altında asıl göstermek istediğim yer burasıydı. Bakın hemen şurada bir iki kayanın ortasında bir çatlak var. Bu çatlağın ortasında da bir giriş var gibi gözüküyor dostlar. Bir set var gibi. Şöyle yandan bir görün. Altta büyük bir boşluk var. Artık orası bir mahzene mi iniyor? Bir yerin girişi mi? Kamerayı götürebildiğim kadar götüreyim dostlar. Gerçekten de değişik bir yer dostlar. Şöyle içi e, bu kararlık olan bölüm. Bakın şurası hemen bayağı çukur, karanlık bir oda mıdır? Bir mahzen midir bilemiyorum ama orada şöyle bir elinizi tuttuğunuzda arkadaşlar şöyle serin bir hava geliyor. Demek ki orada büyük bir boşluk var. Artık bir mahzen oda mı? Bir mezar girişimi tam bilemedim dostlar. Şöyle etrafına bakıyorum herhangi bir işaret var mı diye. Ama dostlar burası gerçekten de bir mahzen oda olabilme ihtimali var dostlar. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Gördüğümüz yer hemen bu kayanın alt tarafı arkadaşlar.
Çok acayip bir yer. Şimdi bayağı dikkatimi çekti. Daha önce böyle bir acayip yer görmemiştim dostlar. Ama orayı bir daha şöyle bir girelim. Çok güzel bir yer. Şöyle her tarafını bir görün dostlar. Başka neler var yanında yöresinde bir bakalım. Şöyle tam köşesinde de değişik bir kapak var gibi gözüküyor dostlar. Müthiş bir yer. Ve yavaş yavaş bir aşağı inmeye çalışalım. Bakalım buralarda başka neler görürüz diye bakıyorum dostlar. Bu kayanın altında değişik bir kaya daha çıktı önümüze. Hemen şu büyük kayamızın altında. Evet, şöyle bir girmeye çalışalım ama burada pek girilmiyor arkadaşlar. Şu aşağı inmeye çalışayım. Bu dağın tepesinde şöyle bir küçük de bir dere yatağı var dostlar. Şöyle acayip acayip bir yer. Etrafı da bir görün. Şöyle bir kayamız var. Şunun altında bir değişik bir giriş gibi gözüküyor. Şöyle bir ortamı görün arkadaşlar. Gerçekten de süper bir yer.
Bizim baktığımız yerde şu kayanın altı bir mahzen varsa dostlar, bu kayanın altındadır. Çok güzel bir yer. Gerçekten de bugüne kadar gezdiğim yerlerin içinde en güzel yerlerden bir tanesi. Şöyle de bir yer daha var. O da bu hemen altındaki kayanın altında. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir dostlar. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız, beğenip like atıp abone olursanız bu gibi güzel videolar devam edecek. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla dostlar.